Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün alışılagelmişin dışında çok farklı ve çok lezzetli Antep fıstıklı tiramisu tarifim var. Öyleyse hemen tarifime geçelim. Bir paket vanilyalı pasta kreması kullandım. Bir paket pasta kremamızı uygun kabımıza alalım. 200 gram Antep fıstığı ezmemizi kabımızın içerisine ekleyelim. 200 milim sıvı kremamızı ilave edelim. Bir paket toz krem şantimizi ekleyelim. Ve 1,5 su bardağı sütümüzü ilave edelim. Çırpıcı yardımıyla güzelce çırpalım. Kremamız hazır. Şimdi kedi dillerini ıslatmak için kahve karışımımızı yapalım. Bir kasemize 1 su bardağı suyumuzu ve 1 yemek kaşığı toz şekerimizi, 1 yemek kaşığı granül kahvemizi ekleyip güzel bir şekilde karıştıralım. Dilerseniz bu aşamayı sıcak su ekleyerek de yapabilirsiniz. Kahveler daha çabuk eriyecektir. Ben ılık suyun içerisine toz şekerimi ve kahvemi ilave ettim. El çırpıcısıyla çırpıyorum. Kare şeklinde borcam kullandım. İlk sıraya kedi dillerimi kahveli karışıma batırıp batırdıktan sonra en alt sıraya diziyorum. Bu şekilde yan yana hiç boşluk bırakmadan kedi dillerimi yerleştiriyorum. Borcamıma en alt sırasına kedi dillerimi yerleştirdim. Şimdi hazırlamış olduğum pasta kremasından döküyorum. Pasta kremasını döktükten sonra üzerine Antep fıstıkları serpiyorum. Pasta kremasının üzerine tekrardan kedi dilli bisküvilerimi yerleştiriyorum. Kedi dilli bisküvisini bir paket olarak kullandım. Bir paket kare borcam için kedi dilli bisküvisi tam yeterli oldu. Son olarak pasta kremasını kedi dilli bisküvilerimin üzerine döküyorum ve spatula yardımıyla düzlüyorum. Bir gece öncesinden yaparsanız çok daha güzel bir şekilde buzdolabında kıvam alacaktır. Ama aceleniz varsa eğer dondurucuya da koyup yaklaşık bir 3-4 saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Benim de çok vaktim yoktu. O yüzden 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Dinlendikten sonra üst kısmına Antep fıstıklı sos gezdireceğim. Bu Antep fıstıklı sos waffle'ların üzerine veya kurabiyelerin üzerine sıktığımız normal çikolata sos, karamel soslar gibi bir sos. Antep fıstığı sosu biraz daha koyu kıvamlı. Buzdolabında ben muhafaza ettiğim için o yüzden biraz daha koyulaşmış. Normalde bu kadar koyu kıvamda değil. Antep fıstığı sosumu tatlımın her tarafına eşit bir şekilde spatula yardımıyla yayıyorum.
Eğer Antep fıstığı sosunuz yoksa üzerine beyaz çikolata veya sütlü çikolata da yapabilirsiniz. Veya hazır çikolata soslar da dökebilirsiniz. Ben bu şekilde tamamen Antep fıstığı lezzeti almak için her yerini Antep fıstık malzemeleriyle yaptım. Antep fıstıklı tiramisu tatlımız hazır. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliriz. Tatlımızın üzerine toz Antep fıstığı serpiyorum. Süsleme kısmı tabii ki her tatlıda olduğu gibi yapan kişinin hünerli ellerine kalmış. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kenar kısımlarına bu şekilde toz Antep fıstığı serpiyorum. Son olarak da tiramisu'nun tam ortasına Antep fıstıklarıyla şekil verdim. Gördüğünüz gibi tiramisu tatlımız hazır. Efsane lezzetli oldu. Tiramisu tatlımızı bir gece buzdolabında veya derin dondurucuda bekletelim. Ertesi gün servis edelim. Ben bir gece beklettim ve şimdi servise hazır. Yakından da gördüğünüz gibi çok lezzetli oldu. Pişmeyen Antep fıstıklı tiramisu tarifimi sizler de mutlaka deneyin. Hem çok kolay hem de 5 dakikada hazır bir tatlı. Tiramisu'nun Antep fıstığıyla uyumunu da gerçekten çok beğeneceksiniz. Tam bir yaz tatlısı oldu. Hem soğuk soğuk hem de Antep fıstığını buram buram hissedeceğiniz bir tatlı. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Desteklerinize her zaman çok ihtiyacım var. Videomu izledikten sonra beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Sizlere yepyeni tarifler paylaşabilmem için videolarıma beğeni bırakmanız benim için çok önemli. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.